Ama Kara Fatma dediğimizde sadece cesareti, yüreği kara.
Kara.
Yani güçlü, gözü kara.
Gözü kara. Güçlü karakter.
Aynen.
Güçlü karakter.
Ondan sonra bunu da Atatürk, Mustafa Kemal Paşa o dönem onun yürekliliğini, gözü karalığını görüyor ve bu ismi veriyor kendine.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında dedik ki biz ayrımcılık yapmayalım.
Hı hı. Çok iyi olmuş aslında.
Yani erkek ve kadın
Sıra sıra hatırlamak, bağrımıza basmakta fayda var, değil mi?
kesinlikle.
Unutulmayacak çünkü kahramanlarımız.
Tabii ki bir de yeni metin kazandırmış olduk aslında.
Evet.
Yani hiç öyle bakmamıştık ama şimdi düşünüyorum aslında yeni kesinlikle
Hı hı. Güzel bir araştırma çünkü. Köklü bir araştırma.
tarihi, biyografik aynı zamanda ve dramın içine bile giren böyle karma bir aslında türe değiyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Hı, doğru.
Dolayısıyla tek kişilik oyunlar mesela okullarda, konservatuarlarda çok parça arar o öğrenciler biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onların bile faydalanacağı bir metin,
Bileceği bir metin. Hı hı.
yani peş peşe metinler işte serisi olmuş oldu.
Kesinlikle haklısınız. Güzel bir araştırmanın neticesinde kalıcı dokümanlar elde ettik aynı zamanda.
Kesinlikle. Tabii tabii aynen öyle.
Ha, bu faydamız oldu.
İnşallah kitaplaşır da mesela yazarları inşallah kitaplaştırırlar.
Çok güzel bir şey. Ha, İnşallah, inşallah. Neden olmasın? İnşallah.
Bu şekilde gelişti ve sonra Kazım Karabekir, Hasan Tahsin, Nezahat Onbaşımız var.
Harikasınız. Sonra Hasan Tahsin devam edecek bu şekilde.
Onun da metni hazır.
Aha, sonra sıra. Ay, çok sevindirici ya, çok mutlu oldum.
Sıra sıra gideceğiz.
Bugün galamız var Kara Fatma'mızın.
Galamız var.
Dışarısı hınca hınç insan dolu şu anda.
Evet, evet.
Büyük bir talep var gördüğüm kadarıyla. Hava oldukça soğuk, yağışlı. Çok zor şartlarda saçım başım ıslandı.
Bugün buz.
<laughs> Ben buz evet ama şansınız yolunuz apaçık olsun güzel yüreğiniz gibi.
Bugün buz. İnşallah hepimizin.
İnşallah böyle Covid'i yenerek güzel yolları açılır tiyatrolarımızın, tüm sanat kurumlarımızın inşallah diyoruz gönülden dileklerimle.
İnşallah. Çok zorluk çektik.
Bol alkışlarınız olsun.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sizler sağ olun.
O kadar mutlu oldum ki anlatamam.
Çok teşekkür ben de çok teşekkür ederim.
Yani ekip adına da teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Bol alkışlarınız olsun.
<laughs>
<laughs>
Size de teşekkür ediyoruz.
Evet, aynen.
Ben deli oğullarına Fatma, Erzurumlu Fatma'yım ben. Görün bakalım. Yapar mıyım? Yapamaz mıyım? Daha kadınları zorla köy meydanında oynat. Ondan sonra bu oyunun adına savaşıyoruz de. Onlardan uzaklaşma sakın. Mühimmatı teslim edip gelin.
Ben karargahta bekliyorum. Parmağımızla içer. Onu göremiyorum ya. Güyle, baltayla. Yetmedi, evleri konları yaktılar. Bir göreceksiniz şehri. Kul oğlu kul yok. Kalanların kimi muhacir, kimi yaralı, kimi hasta. Hatırlamıyorum bile. Anamı babamı göresiydim. Erzurum'a gitmeye karar verdim. Benim köyüm Aşkale'nin Erge Mansur köyüdür. Ne güzel bir köydür orası. Görmelisiniz. Yanında da Şah Gölü var. Temiz, berrak. Ah, çocukluğum buralarda geçti. Biz kardeşlerimle birlikte Kasımpaşa'daki uşakları, konuyu, komşuyu, herkesi topladık. Laz Tahsin geldi. Topkapılı Pire Mehmet var ya, o geldi. Bunların hepsi gözü kara insanlar. Bir dediğimi iki etmezler. Onlara dedim ki, ne yaparız ne ederiz derken Rus ve Ermeni çetelere karşı bir süre birlikte mücadele ettik. Olmadı. Nedendir bilmem. Çocukluğumda bana Mahi derlerdi.
Mahi! Sen de bu gözü karalığı kimden öğrendin?
Babam benim ya. Kimden öğreneceğim? Ben de bu bozkırın çocuğu değil mi yani?